Ederim. Siz de gelin ama birisini verin, siz de gelin. Tamam, peki. Salih gel. Gel Salih Hacı. Gel.
Geldim.
Merkez olarak.
Tamam.
Evet, evet.
Biraz bekletirsin.
Şöyle Can Bey bir...
Ben Erdem'le başlayayım. Erdem.
Periskop yapılabiliyor bu alanda, değil mi?
Periskop'tayız şu an.
Tamam.
Yine
Yani
Mahmut Bey. Hocam, gözlemci olarak mahkemeyle ilgili görüşünüzü alalım. Şimdi Can Dündar'a da soracağız.
Şimdi tabii üç avukat arkadaşımız gerçekten el ele değindikleri konular çok önemliydi. Basın Kanunu 26. maddesi diyor ki basınla işlenen tüm suçlarda herhangi bir ayrım yapılmaksızın 4 ay içerisinde davanın açılması gerekirken açılmamıştır. Bu bir muhakeme şartıdır. Derhal bu davanın düşürülmesi lazım derken fakat hakim çok candan dinlemiyor idi. Yani adeta benim gözlemim şu oldu. Burada sanık müdafi avukatların konuşmalarını dinler gibi yapıyordu ancak adeta gazını almaya yönelikti. Yani benim buradaki deneyim ve tecrübem şu: mahcup olmak isterim ama eğer hukukun kırıntısı varsa, ufacık hukuk kırıntısı varsa serbest bırakılması lazım ama sanki bu gaz almaya yönelik tavrı tutuklamaya bana hissettiriyor ki çok acı olur ülke açısından, demokrasi kaybı.
Tutuklanma ihtimali yüksek diyorsun.
Yani hakimin o tavrı tutuklama ihtimali, hukuken tutuklama gerekçesi yok. Tutuklama nedeni hukuken yok. Burada çünkü Cumhuriyet Başkanı bizzat kendisi de şikayetçi olmuş. Madem devlet sırrıysa niçin Cumhurbaşkanı şikayetçi olur? Cumhurbaşkanı özel hukuka ilişkin haklarını saklı tutmuş.
Evet,
Yani devletin sırrıyla Cumhurbaşkanı sırrı aynı noktada örtüşmez. Bu açıdan hakim baskı altındadır diye düşünüyorum ben.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Evet. Can Hocam. Can Hocam. Evet.
Abi. Nedir abi? Ne yapıyorsun?
1400 arkadaşımız izliyor. Çok sayıda arkadaşımız da bu yayını izleyecek. Biz gazeteciyiz hocam. İkimiz de gazeteciyiz. Dürüst mücadele edeceğiz burada. Belki de hani tutuklanmadan önce bir şey söylemek noktasında. Sen zaten efsane bir savunma yaptın.
Estağfurullah.
Ve avukat arkadaşlarımız da hukuk literatüründe eşi benzeri olmayan bu muameleyi yargıcın yüzüne vurdu ama. Şimdi seni dinliyoruz abi. Evet.
Ya aslında savunduğumuz şey basın özgürlüğü, gazetecilik hakkı ama onun ötesinde biz bu halkın bilgi alma hakkını savunuyoruz. Ve iktidarın yalan söylemesine karşı bizim bunu ifşa etme özgürlüğümüzü savunuyoruz. Ve dolayısıyla bu bir ip çekme yarışıysa devletin saklama ve yalan hakkıyla halkın bilme hakkı arasında biz o sınırı mümkün olduğunca bu tarafa doğru çekmeye çalışıyoruz.
Bu bizim burada olan gazetecilerin, bizi savunmaya gelen dost milletvekillerinin kişisel meselesi değil. Bu bir toplumun, bir iktidarın elinde gasp edilmiş haklarını geri alma mücadelesi. Burada ne kadar kalabalık olursak o ipi o kadar çekebileceğiz ve o kadar boğabileceğiz yalanları. Ama ne kadar azalırsak o hakkımız o kadar elimizden alınacak. Bu mücadelenin kazananı uluslararası alanda belli. Yani hiçbir despot hayatı boyunca bu hakkı gasp edemedi. Biz de kendi despotumuza bu hakkı vermeyeceğiz ve onun elinden alacağız mutlaka.
Evet, peki size yöneltilen suçlama ne burada? Yani şu anda bizi izleyenlerin birçoğu bunu bilmiyor.
Devletin gizli bilgilerini deşifre etmek, casusluk ve terör örgütüne yardım yataklıktan suçlanıyoruz. Tabii devletin gizli bilgisinden kasıt herkesin artık bildiği MİT'in silah transferi.
Evet.
Dolayısıyla savunmamızda bunun bir şey olmadığını, devlete ait bir sır olamayacağını, devletin sır görüntüsü altında suç işleyemeyeceğini savunuyoruz. Ve bunun bir gazetecilik görevi olduğunu savunuyoruz, bunu deşifre etmenin.
Evet. Hocam yanındayız. Şu anda 2300 kişi izliyor yayını. Hepsi de destek mesajları yolluyorlar.
Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim.
Bu davayı sonuna kadar savunacağız.
Çok teşekkür ederiz. Geldiğiniz için de size, izledikleri için izleyicilerinize teşekkür ederiz.
Can Dündar'a sahip çıkacak. Sosyal medyada bu arada çok yoğun bir destek var. Onu da arkadaşlar bildiriyorlar.
Sağ olsunlar. Çok çok teşekkürler. Sağ olasınız.
Birazdan duruşmaya ara verildi. Tekrar gireceğiz değil mi? Ve kararı öğreneceğiz.
Evet, kararı öğreneceğiz. Evet.
Evet. Barış sen de buradasın. Evet.
Evet Eren, saat 10.30'dan beri seninle birlikte buradayız. Burada Can Dündar ve Erdem Gül değil, aslında gazetecilik yargılanıyor. Halkın haber alma hakkı engellenmeye çalışılıyor ve gasp ediliyor.
Evet.
Bu davaya o yüzden toplumun tüm kesimleri sahip çıkmalı ve tüm safhalarını izlemelidir. Talimatla açılan bir dava var. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaklaşık 6 ay önce TRT Haber'de katıldığı bir programda o haberleri yapanların yanına bırakmayacağım, ne olacağını görecekler demişti.
Evet. Adeta ihbar etmişti değil mi?
İhbar etmişti ve tehdit etmişti. Şimdi ne olduğunu hep birlikte görüyoruz. Can Dündar ve Erdem Gül gazetecilik yapmıştır. Gazetecilikten başka herhangi bir şey yapmamıştır. Halkın haber alma hakkını sonuna kadar kullanmaları için mücadele etmiştir. Biz de halkın haber alma hakkının gasp edilmemesi için buradayız.
Evet.
Nerede mağdur varsa, nerede iktidarın zulmüne uğramış insan varsa onun yanındayız, yanında olmaya da devam edeceğiz. Lütfen herkes bu soruşturmayı ve davaya dönüşeceği belli olan Bu dosyayı sonuna kadar takip etsin, duyarlı olsun ve mit tırları dosyasının takipçisi olsun. Çünkü özellikle Suriye'ye yönelik savaşın yükseldiği bir dönemde çalışıldığını görüyoruz. Bu dava o yüzden önemlidir. Bu dava karanlık işleri ve karanlık ilişkileri örtbas etme, gazetecileri susturma, toplumun gerçekleri öğrenme hakkının gasp edilmesi davası.
Evet, çok teşekkürler Barış. Arkadaşlarımız şu anda 2700 kişi yayınımızı izledi. Evet, şimdi Erdem Gül'e bir şey yapalım. Evet kaptan.
Selam.
Şimdi davayı izledik.
Evet.
Çok önemli bir savunma yaptınız. Şimdi ben de Periskop'tan canlı yayın yapıyorum.
Eyvallah, sağ ol. Eyvallah.
2700 kişi yayında şu an bizi izliyor. Arkadaşlar sabahtan beri de burada takip ediyoruz süreci ve burada gerçekçi olmak gerekirse bu faşist hegemonik iktidar anlayışı sizi tutuklama konusunda çok arzulu ve istekli görünüyor. Belki de buradan sizi tutuklayacaklar. Biz de buna karşı, evet, biz de buna karşı demokratik zeminde direniş gerçekleştirip bu hakkı koruyacağız.
Ramak kalmış durumda zaten.
Senin söyleyeceklerin neler hocam?
Valla ben savunmamda da söyledim.
Evet, Erdem Gül konuşuyor arkadaşlar.
Yazdığım haber nedeniyle bana savcılıkta da buradaki sorgumda da yönelttikleri suçlamalar, bu kadar ağır suçlamalar karşısında yazdığım ve gazetede yayınlanan bir haber dışında hiçbir bir şey göstermediler suçlamaya delil teşkil edecek.
Evet.
Dolayısıyla ben yazdığım haber nedeniyle casusluktan tutun da bir örgüte üye olmadan da yardım etmek ve devletin sırlarını temin edip ifşa etmekten gibi suçlardan yargılanıyorum.
Evet.
Haber dışında bunlara ilişkin gösterilen kiminle ne yaptığıma dair hiçbir delili ben bugüne kadar ne savcılıkta ne hakimde görmedim. Haber yazdım, tutuklanmak üzereyim.
Evet, gazetecilik yargılanmaya devam ediyor.
Evet.
Duruşmayı takip edeceğiz. Şimdi ara verildi değil mi? Şimdi birazdan hakimin kararı bekleniyor.
Evet. Hakimin kararı bekleniyor. Yani savcının tutuklanma istemin konusunda hakimin diyeceği kararla iş bitmiş olacak.
Evet. Hocam yanındayız, beraberiz.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Bunu da atlatacağız.
Çok teşekkürler, sağ olasın.
Tamam.
Görüşürüz.
Evet. Utku hocam, bir gazeteci olarak ve Cumhuriyet Gazetesi'nde çok önemli çalışmalar yapmış biri olarak davayı da takip ettiniz içeride. Nasıl görüyorsunuz? Özellikle şunu soracağım. Hakimin tavırlarında ben çok önceden verilmiş bir kararla oraya oturduğu yönünde bir kanaat oluştu bende. Çünkü çok karşı tarafı dikkate almaz bir jest, mimik ifadeleri vardı. Gerçekçi buluyor musunuz?
Henüz şu anda karar aşamasında hakimin tutumu hakkında bir yorum yapmam doğru olmaz ama şunu söyleyeyim. Benim beklentim basın Olması gerekeni söyleyeyim. Basın özgürlüğü yönünde Türkiye'nin yüzünün daha da uluslararası camiada daha da utanç içinde kalmayacağı bir kararın çıkmasını bekliyorum.
Evet.
Gazeteciliğin, haberciliğin yargılanmaması gerekir. Bu noktaya gelmesi dahi bence olmaması gereken bir şeydi ama bu noktada ben tutuklama kararı çıkmaması gerektiğine inanıyorum. Bunu bekliyorum. Ama tabii ki hakimin kararını az sonra göreceğiz. O yüzden şimdi bir yorum yapmak istemem.
Evet.
Ama bizim temennimiz, siz de mesleğimizdensiniz, bizim temennimiz basın özgürlüğünün, halkın haber alma hak ve özgürlüğünün her daim korunmasıdır.
Evet.
Burada da yapılan hem Can Dündar'ın hem Erdem Gül'ün yaptıkları halkın haber alma özgürlüğünü, hakkını korumak yönünde gazetecilik yapmak olmuştur. Ben umut ediyorum, inanıyorum ki az sonra Hakim Bey de bu yönde karar alsın ve arkadaşlarımızın tutuklanmaması, özgürlüğü yönünde karar versin.
Evet. Temennimiz o yönde. Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet arkadaşlar.
Öyle görünüyor ki yurt içine de tekrar. Sadece yurt dışı değil.
Evet.
Ona şey yapmak lazım. Şak dedi, tak yaptı.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Oğuz Kaan Salıcı da burada. Şimdi bir ara verildi. Karar verilecek. Karar az çok tahmin ediliyor. Umarım hepimiz yanılırız.
İnşallah.
Ne düşünüyorsunuz? Can Dündar belki birazdan tutuklanacak. Yani
Şimdi dün seninle beraber meclisteydik.
evet.
Hükümet programını başbakan aldı, kendisi okudu.
Doğru.
Orada başbakan ağzından bal damlayarak yeni anayasa yapacağız, sivil anayasa yapacağız, özgürlükçü bir sistem ortaya çıkacak dedi.
Hı hı.
Hatta hatırlarsan Şeyh Edebali'den alıntı yaptı.
Doğru.
Dedi ki insanı yaşat ki devlet yaşasın.
Evet. Devlet yaşasın. Doğru.
Şimdi Sayın Başbakan ya söylediğini anlamamış ya da bilerek ve isteyerek yalan söylüyor.
Evet.
Çünkü basını yaşat ki, basın özgürlüğünü yaşat ki demokrasi yaşasın diye güncelleştirebiliriz biz o sözü.
Evet.
Görünen o ki burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu talimat kulaklara değmiş ve onun gereği yapılacak. Umarız yanılırız. Umarız Türkiye böyle bir badirenin içine tekrar tekrar girmez.
Evet.
Çünkü bu ülkede basılmayan kitabı toplatan bir yargıyla biz daha önce karşılaştık.
Evet.
Bunda bir talimat haline getiren bir şeyle, hükümetle karşılaştık.
Evet. Evet.
Daha nelerle karşılaştık. Umarım bugün yanılırız.
Umarım. Umarım. Çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şimdi karar verilecek. Birazdan içeri gireceğiz. Can Dündar, Erdem Gül şu anda buradalar. Burada HDP İstanbul Milletvekili Garo Paylan da var. Evet Garo, sen de buradasın. Mahkemeyi de takip ediyorsun. Duruşmayı da takip ediyorsun. Can Dündar dışında araya çıktık, hep beraberiz. Belki de birazdan canlı yayındayız.
Pardon.
Belki de birazdan tutuklayacaklar belki de. Yani elbette buna biz tepkimizi koyacağız. Sen de HDP İstanbul Milletvekili olarak süreci takip ediyorsun. Ne düşünüyorsun? Bu duruşma sana ne düşündürüyor?
Öfkemi büyüttü yalnızca yani ve burada olmaması gereken iki insan gazetecilik yaptıkları için buradalar ve talimatla savcı tarafından buraya atıldılar. Hakimin tavrından da anladığım, hakim de bir talimatla kararını vermiş gibi gözüküyor. Maalesef tutuklayacaklar gibi gözüküyor. Umalım ki tersi çıksın. Hakim zaten devletin güvenliğini öne koyduğunu ve sorduğu sorulardan da gösterdi. Yani bizim de haber alma özgürlüğümüzü hiç önemsemediğini gösterdi. Umalım ki hakim izlenimlerinin tersine tutuklamasın. Ama maalesef tutuklayacak gibi gözüküyor.
Umarım yanılırız.
Umalım yanılırız.
Umarım tam tersi olur.
Evet.
Ama izlenimler genel olarak bu.
Evet, maalesef.
Peki Can Dündar'ın tutuklanması neticesinde toplumun bir demokratik zeminde bir tepkisi olacaktır. Artık demokrasi güçlerinin de bu anlamda tavırlarını da ortaya koymaları gerekir diye düşünüyorum.
Ya bunların hepsi hat bildirme operasyonu ve toplumu sindirme operasyonu. Bunlar maalesef kısmen de etkili oluyor ama gerçekten susmamamız lazım.
Evet.
Yani sıranın bize gelmesini beklemememiz lazım.
Tabii, tabii. Evet.
Tepkimizi büyütmemiz lazım. Çünkü savunmalar çok sağlam. Aslında hakim bile inanmadığını zaman zaman hissettirdi. Sonuçta hukuki hiçbir dayanağı olmayan bir şekilde Can ve Erdem buradalar. Onlar hukuki dayanağı yok ama maalesef o da şunu hissediyor. Ben tersine bir karar verirsem HSYK beni anında görevden alır diye hissedebiliyor.
Evet, evet, evet.
Mahalle baskısı her yerde, yargıda, sokakta, mecliste her yerde var. O anlamda bu mahalle baskısını kırmak için de ses çıkarmamız gerekiyor.
Evet, çok teşekkürler Garo. Çok sağ olasın.
Eyvallah.
Evet.
Falan. Baroya göndermişler. Baroda 2 hafta.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi hocam Can Dündar'ın avukatı olarak savunma da yaptınız. Şimdi Periskop'ta yayındayız. Yaklaşık 3000 kişi izliyor bizi şu an. Sizin de görüşlerinizi arkadaşlarımıza paylaşmak istiyoruz.
Tutukluluk tabii insanların hayatını en derinden etkileyen bir adli önlem. En son başvurulması gereken bir adli önlem. Tüm yargıç ve savcıların bunu hissederek karar vermesini, yani vicdanlarına ve hukuka uygun karar vermesini isteriz.
Şimdi de işte bu isteğimizi ilettik.
Evet.
Öyle olup olmadığını göreceğiz. Ama bu dosyada tutuklama kararı verilemez. 2 kere 2 4. Bu dosyada verilecek tutuklama kararı yanlış bir karar olur. Bunu da işte o haberleri bilenler, Türkiye'nin gündemini son 1,5 yıldır takip eden herkes çok iyi biliyor. Göreceğiz.
Evet, çok teşekkürler. Sağ olun. Evet arkadaşlar, şimdi şurada az ileride <clears throat> evet, Erdem geliyor. Birazdan içeri geçeceğiz. Arkadaşlarımız buradalar. Can Dündar'la Erdem Gül.
Evet üstadım.
Ben yayındayım üstadım hala. Tabii ben hala yayındayım.
Yayındasın acaba. Sen söyle o zaman, ver. Sen söyle ne karar çıkacağını.
Evet. Can Dündar,
Periskop'tan yayında. Hadi bakalım. Nasıl buldun mahkemeyi?
ben mahkemeyi ya da hakimin tavırlarını çok rahatsız edici buldum.
Ha.
Yani çok peşin hükümlü bir tutum içerisinde gördüm hakimi. Yapılan savunmalar ve hukukun genel müktesebatı içerisinde mesela özellikle sizin avukatın şu savunması çok kritikti. 4 ay geçmiş olması gerekir ki zaman aşımı mevzusu gündeme geldiğinde hakimin yüz ifadesinde yani ben zaten kararımı verdim şeklinde genel bir tavır vardı.
Zaman aşımı. Değil mi?
Sipariş bir dava olduğu çok açık. Bu devlet sırrını ifşa falan değil. Ben de mit tırları dosyasını ilk yazan çizen kişilerden biriyim içeriğine dair.
Evet. Evet.
O dosyanın baştan aşağı bir rezalet olduğu çok aşikar. Bu bağlamda yaptığınız işten dolayı yargılanmanızı ben de sindiremiyorum. Bir an önce buradan çıkıp gitmemiz gerektiğini düşünüyorum hep beraber. O yüzden bekliyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah abi.
İnşallah. Evet, Can Dündar'a demeç vermiş oldum yani böylece.
Beraber çıkarız diyebilirim. <laughs> Güzel oldu abi.
<laughs> Evet, çok teşekkürler kaptan.
Al gülüm ver gülüm oldu. Teşekkürler. Tarihi yayın oldu bizim için.
Eyvallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, Ali Bey siz de alalım. İstanbul Milletvekili Ali Şeker. Sabahtan beri siz de takiptesiniz değil mi?
Evet.
Hatta Efkan Bolaç geliyor, onu da alalım. Efkan Bolaç şu anda 3000 arkadaşımız bizi izliyor şu an. Sen de duruşmanın içindeydin. Yakından takip ettin. Efkan gel. Gel abi. Gel. Şöyle periskoptayız.
Şimdi davadan önemli anekdotları ben sizle paylaşayım.
Evet.
Bu arada pardon, telefonlar susmuyor.
Evet.
Şimdi terör örgütüne yardım ve yataklıktan yargılanıyor Can Dündar ve Cumhuriyet Gazetesi'nden Erdem Gül.
Şimdi sıkıntı ne? Sıkıntı şu, ne istediğinizde vermedik diyenlerin talimatıyla bu örgütle mücadele eden, Fethullah Gülen grubuyla mücadele eden gazeteciler yargılanıyor. Eğer yargılanması gereken birisi varsa ne istediğinizde vermedik diyenler.
Evet. Evet.
Zaten avukat bey de sonunda dedi ki hadi oradan dedi. Bu işi yapanlar yurt dışında kriptolu mesajlarla Fethullah Gülen'in okullarına yardım edin, bunu bir şirket gibi kabul edin diyenler yargılanmıyor. Biz onları afişe ettik. O gün gazetelerimizde yayınladık. Bununla ilgili hiçbir işlem yapmadınız. Şimdi o örgüte biz yardım ediyormuşuz gibi yargılanmayı zorluyorsunuz. Bu kabul edilemez dediler. Ayrıca şöyle bir durum var. Basınla ilgili suçlarda 4 ay içerisinde yargılanmanın başlaması gerekiyor. Maalesef davanın açılması için geçen gerekli olan süre 5,5 ay olmasına rağmen açılmadığı için bu davanın zaten açılma şansı yok.
Evet. Evet.
Çünkü 4 ay geçti, 1,5 ay süre aşımı var. Bundan dolayı zaten davanın açılması mümkün değil.
Evet.
Zaten biliyorsunuz Cumhurbaşkanı zaman aşımı var, açılması mümkün değil.
Yani burada bir zaman aşımı var. Normal şartlarda şimdi onu hemen Efkan'a sorayım. Hocam.
Burada dava zaman aşımı var. Basın kanununa göre eskiden 2 aydı.
Evet.
Şimdi 4 ay içerisinde iddianamenin düzenlenip mahkemeye gönderilmesi gerekiyor. Burada Mayıs ayında bu yayın yapıldı.
29 Mayıs'ta evet
29 Mayıs'ta yapıldı. Dava ne zaman?
Mayıs ayında yapıldı. Bu dava açılışı yok.
Açılış tarihi ne?
dava
Hala yok.
Dava yok değil mi? Bu bir soruşturma.
Bugün 26 Kasım, hala açılmış bir dava yok.
açılmış değil, açılamaz da zaten
Soruşturma sürüyor.
Evet, evet.
4 ay geçtiği için.
Ama bununla ilgili olarak bir başka yola tevessül etmiş durumdalar. Bu yolda 314 ikinci madde, yani örgüt üyeliği Can Dündar için, Erdem için de örgüt, silahlı terör örgütüne bilerek ve isteyerek yardım etme. Bir anlamda tutuklama yapabilmek için katalog suçlar kategorisine girdirmeye çalışıyorlar. Eğer buraya girdirebilirlerse bir anlamda tutuklamanın da gerekçesini yapacaklar.
Kurmaya çalışıyorlar.
Tabii bununla ilgili olarak bunların hiçbirinin önemi yok. Çünkü burada kanun da bir kişi, yasa da bir kişi. Burada var olan şu, çok açık ve net şunu söylemeye çalışıyorlar. Cumhurbaşkanı bununla ilgili olarak en ağır cezayı alacaklar. Ben davamı açtım, öyle bırakmayacağım onu diyerek zaten söz konusu gazeteciyi Can Dündar'a hedef göstermişti. Zannedersem savcılar ve sulh ceza hakimleri için talimat oradan çıkıyor.
Emir büyük yerden yani.
İyiyim abi.
Şimdi
Asıl burada daha gel abi gel.
<laughs>
Yok gel abi. Asıl davanın avukatı burada.
evet, davanın avukatlarından
Davanın avukatı, evet. Demin Can Dündar'la da görüştük ama davanın avukatı ile de görüşelim. Burada bir hukuk garabeti yaşanıyor.
Evet, kesinlikle.
Bir komedya var karşımızda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hatta hakim de esnemekten bir hal oldu adam. Yani ben sizi dinlemiyorum zaten hükmü verdim edasıyla mahkemeyi yönetiyor.
Biz anlatmaya çalıştık artık.
Siz ne diyorsunuz?
Yani anlatmaya çalıştık. Bakalım sonucu bekliyoruz.
Evet. Şimdi ara verildi ve birazdan
Sonuç açıklanacak, evet.
sonuç açıklanacak. Tutuklama ihtimali var değil mi?
Savcılık tutuklama istedi. Bu durumda var.
Evet. Çok teşekkürler. Ali Bey'e döneyim hemen. Evet.
Şimdi burada Can Dündar'ın öyle bir özelliği var ki devlet sırrı üzerine doktora çalışması olan bir kişi ve bu kişiyi de devlet sırrını ifşa etmekle ilgili aleni herkesin bildiği bir şeyi yayınlamaktan dolayı dava açtılar.
Evet.
Yani burada devleti korumak adına sözüm ona, devlet adına üzerine vazife olmayan görevi yapanlar, orada MİT'in silah taşımak gibi bir görevi yok biliyorsunuz. Silah taşıma görevi ordunun, askeriyenin ve meclisin kararıyla Milli Güvenlik Kurulu'nda alınan kararlarla devlet sırrı olan konularda eğer bir nakil yapılacaksa, yurt dışında bir iç savaş varsa komşu ülkede, burada mutlaka bir meclis kararı gerekiyor.
Evet.
Bir tezkere gerekiyor.
Evet.
Bir tezkere olmadan yapılan bir iş, kaçak yapılan bir iş, suç işlenen bir durum ve bu durumu afişe etti diye, ifşa etti diye maalesef gazeteciler burada yargılanıyor. Korkutulmak, gözdağı verilmek isteniyor. Burada devletin suç işleme özgürlüğü yok. Diyorlar ki devlet adına iş yapanlar suç işleme özgürlüğümüz olsun, kimse bizden hesap soramasın. Bunun bir örneğini biz Susurluk'ta gördük. Devlet adına katliam yapanlar vardı. Burada da devlet adına kendi kişisel beklentileri için komşumuza ölüm makinaları gönderenler, silah mühimmat gönderenler var. Ve bunlar daha önceden bunun insani yardım olduğunu söyledi.
Evet.
Bayırbucak Türkmenlerine gönderilmediğini Başbakan Yardımcısı söyledi. Şu anda Başbakan Bayırbucak Türkmenlerine gönderildiğini söyledi. Burada birçok yalancı var. Bu yalanların artık bir sonu gelmeli. Buradan çıkış yok. Artık silah varsa da var. Ne olmuş yani noktasına geldiler. Hiçbir tutarlılığı olmayan bir yapı var ve bu yapı afişe olmasının vermiş olduğu ızdırapla sağa sola saldırıyor.
Evet. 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 Çok teşekkürler. Az önce Goro'yla da görüştük arkadaşlar. Yani o da görüşlerini aldı. Videonun tekrarını izlerseniz buradaki herkesle tek tek konuştuk. Can Dündar'lar şu an burada. Erdem görüyorsunuz burada. Belki birazdan hakimin vereceği karara göre tutuklanabilirler. Can Dündar şu an Efkan'la beraber sohbet ediyorlar. Erdem Gül de şurada arkadaşlar. Gazeteciler şu anda hakimin vereceği kararı bekliyoruz. 7. Sulh Ceza Hakimliği duruşmanın önündeyiz. Arkadaşlar şimdilik yayını sona erdiriyorum. Birazdan sonuç açıklanınca tekrar açacağım yayını. Tekrarını izleyebilirsiniz. Şimdilik sona erdiriyorum.